Tamamdır.
Evet Ayşe, bütün her şeyi bir yere topladık.
Evet, bahçe temizliğini yaptık. Güzel oldu Barbie. Şimdi şey yapalım. Bu çöpleri alalım. Çöp kutusunun yanına biriktirelim, oraya belediye gelsin alsın. Ben arayıp haber vereyim.
Evet tamamdır, o zaman sen belediyeyi ara. Ben de büyük parçaları kaldırıyorum. Hop. Ay.
Çalıyor.
Alo, Barbieland Belediyesi, iyi günler.
Merhaba, kolay gelsin. Çevre ve Şehircilik bölümüne aktarabilir misiniz acaba?
Hemen aktarıyorum.
Alo, iyi günler, buyurun.
Ha, iyi günler, kolay gelsin. Bizim alınacak çöplerimiz vardı da yalnız bayağı çoklar, bilginiz olsun. Bahçe temizliği yaptık. Onları bugün gelip alabilir misiniz?
Hangi mahalle?
Rüya Mahallesi, Barbie Rüya Sitesi, No 11.
Oraya yalnız biz bir aydan önce gelemeyiz. Şu anda budama zamanı da biz diğer mahallelerde sürekli toplama yapıyoruz. O yüzden daha henüz listemizde orası son sıralarda, bir ay ancak gelir alırız.
Bir ay çokmuş. Tamam, kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler.
Başka belediye gelip almaz mı acaba ya Barbie?
Gelip almıyorlar değil mi Ayşe?
Bir ayı bulabilirmiş.
Evet, 2 haftadır da bunlar burada bekliyor. Artık sinek de yapmaya başladılar. Diyorum ki acaba biz bunları kendimiz yaksak ortadan kalkmaz mı?
Yaksak mı?
Hı hı.
Aslında olabilir. Böyle şeyler yapılıyor, evet. Kontrollü bir şekilde burada bahçede. Tamam, yakabiliriz.
Tamam.
Bence iyi fikir, tamam. Bence de Barbie, yakmak iyi fikir. Bütün bunları böyle yakalım. Küllerinden sonra çöpe atarız. Zaten ben biliyorum. Köy yerlerinde böyle kontrollü bir şekilde yakıyorlar.
Ah, yanıyor işte.
<coughs> Şöyle kontrollü bir şekilde Barbie, sen çok yaklaşma da çok da dağılmasın etrafa.
Ah, tamam.
Kenarlarını böyle toplaya toplaya dağılan külleri. Şöyle. <coughs> Yaklaşma sen, biraz geri çık.
Biraz fazla duman çıkmadı mı?
Yapacak bir şey yok.
Ah, perdeleri güzelce. Ay, ay bu duman ne, bir yerde bir şey mi yakılıyor? Ay bu ne canım? Aa, sokağın ortasında ateş yakmışlar. Bütün evim duman koktu. Hemen bunları şikayet edeceğim. Bu ne canım aa?
<coughs> Barbie bak. Alevler azalmaya başladı işte. Çöpler de yakıldı.
Ah, haklısın, pek bir şey kalmadı.
Evet, bir şey kalmadı.
O zaman artık söndürelim mi?
Söndürelim, söndürelim. Sen bahçe hortumunu uzatır mısın?
Tamam.
Evet Barbie. Ateşi söndürdük, çöplerimizi yaktık. Oldu bitti. Külleri de toprağın altına gömdük. Tamamdır.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler, buyurun, hoş geldiniz.
Tam da burasıyla ilgili bir şikayet aldık. Siz ateş mi yaktınız?
Evet memur bey, ateş yaktık.
Çünkü bahçemizdeki çöpler henüz toplanmadığı için biz de onları yok etmek adına ateş yaktık.
Evet, belediyeyi aradık. Bir ay sonra gelebileceklerini söylediler ki zaten birikmişti, çöp de vardı, koku yapıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Havalar ısındı malum, sineklenmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Biz de çöplerimizi yakmakta bulduk çareyi.
Hı hı. Hı hı.
Ama kontrollü bir şekilde yaktık.
Hı hı.
Hiç kimseye, hiçbir yere zarar gelmedi.
Hı hı. Hı hı.
Merak etmeyin.
Sizi şimdilik uyarıyorum. Bir daha ateş yakıldığı takdirde ceza keseceğim.
Siz de zamanında toplayın canım çöplerinizi.
Barbie, tamam sakin ol, memur bey görevini yapıyor.
Aa.
Neyse ki şimdi sadece uyardı. Aslında haklı. Biz kontrollü yaptık ama kontrol edemeyebilirdik. Yani neyse ki bir sorun çıkmadı.
Haklısın aslında, etrafta bir sürü insan yaşıyor.
Evet.
Ya kontrol etmeseydik büyük bir kazaya sebep olabilirdik.
Neyse bir dahaki sefere yapmayız. <laughs> Oldu bize.
Tamam, hadi gel kahve ısmarlayayım.
Olur, hadi görüşürüz.
<laughs>